İçinizden 3 arkadaşa Google Play kodu göndereceğim arkadaşlar. Evet, oy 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 oy. Kral Lou geliyor, Kral Lou. Oy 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 oy. Şunun güzelliğine bak abi ya. Şunun güzelliğine bir bak ya. Kaçma. O elmasları sana yar etmezler. Gel. Al şunu, al şunu. Kaçma, kaçma. Al şu ultiyi, kaçma. O elmasları sana yar etmezler. Yar etmezler yiğidim. Ver, ver, ver. Erkeğine bak kurku. Yıldızları almaya geliyor. Crow sen ne sandın tadına bak. Kaç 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 kaç. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. <laughs> Eyvah eyvah. Ulan tik gider ayak beni de götürdün lan. Sana göstereceğim ben tik, dur. Ben sana göstereceğim. Al sana Frank, al sana oğlum, al sana, sen de al. Adam dondurdu beni. Ulan ulan ulan. Al lan sen kime kapat lan, kral var lan karşında. Al şunu, al şunu, al şunu tik. Tik dur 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 tik. Oh, seni öldürdüm ya tik. Hastım hazretlendi tik. İntikamımı aldım. O da tamam tamam, bitti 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 bitti. Acıtmayacağım gençler. Acıtmayacağım, bitti, direnmeyin, bitti. Hadi vur abi vur. Ulan boss öldü. İntihar saldırısı. Yapıştır. Edgar yapıştır oğlum. Geliyorum yiğidim. Al sana Poco. Aslanım benim. Edgar da çok iyi suikastçı. Yani ani saldırıları var. Çok iyi oyuncu yani. Aslanım Edgar. Edgar tek başına yedi hepsini bitirdi. Ulan bana bırakmadı bir şey ya. <laughs> Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerle birlikte bedava Kral Lou kostümü alacağız. Hiç para ödemeden. Kral Lou kostümünü almadan önce size güzel bir haberim var arkadaşlar. Yeni sezon başlangıcında yaklaşık 27-28 gün falan var. İçinizden 3 arkadaşa Google Play kodu göndereceğim arkadaşlar. Google Play kodu 3 arkadaşa, yani çekilişimiz var kısa bir süre sonra. Herkesin katılmasını isterim. Bunun için kanalıma like atıp, yani bu videoya like atıp kanala abone olup arkadaşlar bildirimleri açın ki çekiliş yapacağım zaman ilk haberdar olanlardan siz olun. Yoksa haberiniz olmaz. Çekiliş günü geçer. Alamazsınız. O yüzden like atıp kanala abone olup bildirimlerinizi açınız ki haberiniz olsun çekiliş zamanında. Şimdi kostümü alalım. Ücretsiz kostümümüzü alalım. Ona geçelim. Tabi bu arada arkadaşlar diyorlar ki arkadaşlar hani abi sen bu kostümü bedava nasıl alıyorsun para yatırmadan, hile misin falan, yani yalan söylüyorsun diyen arkadaşlar var. Arkadaşlar bakın, ben bunu tamamıyla bedava alıyorum. Nasıl mı? Brawl Pass etkinleştirdim ama Brawl Pass etkinleştirirken herhangi bir ücret ödemedim. Nasıl etkinleştirdin diye soruyorlar. Oyundan kazandığım taşları hiçbir şekilde harcamadım arkadaşlar. Hiçbir şekilde harcamadım. O yüzden bedava yani. Şimdi açıyoruz kral kostümümüzü. Evet. Oy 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 oy. Kral Lou geliyor. Kral Lou.
Çok süper ha. Hemen hızlıca arkadaşlar şuraya bakalım. Kostümü biraz bir inceleyelim.
100% certified flavor sauce.
Oy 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 oy. Şunun güzelliğine bak abi ya. Şunun güzelliğine bir bak ya. Çok tatlı ya. Çok hoş değil mi? <laughs> Çok hoş. Bakın bakın böyle kollarında da taç var. Bakın kollarında taç var. Çok iyi. Kral o abi. Boru değil yani. Hemen hızlıca oyuna geçiyorum abi. Deneyeceğim hemen kostümü. Hemen başlayalım. Evet.
A frosty treat that'll keep you on your
Hadi bakalım başlıyoruz. Gel bakalım gel. Oo Surge. Surge yavaş hop sakin ol baba sakin ol. Kral var karşında lan. Crow. Şu Crow'dan en çok çekindiğim oyunculardan biridir Crow.
thin ice, my friend.
Biraz canım Allah seni. Lan kaçma kaçma gel buraya gel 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 gel. Toplayın önemli değil toplayın abi hiç önemli değil toplamanız. Hiç önemli değil. En sonunda nasılsa sizden onu alacağım. Nasılsa sizden onu alacağım. Surge kaçma yiğidim kaçma yiğidim kaçma. O elmasları sana yar etmezler. Ben bu yıla pusuya yattım. Pusuya yattım abi. Bozkır'ın kurdu gibi pusuya yattım. Gel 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 oğlum gel gel. Al şunu al şunu. Kaçma kaçma. Al şu ultiyi. Al şu ultiyi. Al şu ultiyi kaçma. O elmasları sana yar etmezler. Yar etmezler yiğidim. Ver ver ver. Erkeğine bak. Yıldızları almaya geliyor. Crow sen ne sandın tadına bak. Kaç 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 kaç. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. <laughs> Oyun bizde. Yar etmezler oğlum bu oyun size yar etmezler. Aslanlarım benim. Hadi koruyun beni. Gelmesinler. Crow, Crow. Akıllı ol Crow. Bitti, bitti. Direnmeyin. <laughs> Evet direkt ikinci oyuna geçiyorum arkadaşlar. Biraz daha deneyeceğim Lou'yu. Çok iyi ya Kral Lou. Evet. Hadi bakayım. Başlıyoruz. Gel bakalım nerede bu? Al sana. Al Frank. Al şunu da. Şunu da al. Yiğidim dondun mu? <laughs> Aa, sakin ol. Sakin ol. Burada karşınızda kralınız var. Vur. Lan tek. Lan tik sana ben şimdi. Eyvah eyvah. Ulan tik gider ayak beni de götürdün lan. Sana göstereceğim ben tik dur. Ben sana göstereceğim.
Whiz, try it, please.
Geliyorum geliyorum aslanlarım geliyorum. Ya al şunu. Al şunu da şunu da al. Kaçma. Kaçma hemen hemen kaçma. Al şunu. Şöyle bir ulti sağlam abi. Toplanın bakalım şuraya. Toplanın toplanın yiğitlerim. Al lan Lou. Karşında Kral Lou var. Al şunu. Kaçma. Kaçma al şunu da. Oha Frank. Al sana Frank. Al sana oğlum. Al sana sen de al. Anam dondurdu beni. Ulan ulan ulan. Al lan sen kime bakalım lan. Kral var lan karşında.
Şunu. Vur vur hop, topla elmasları yedim. Hadi bakayım. Lan lan alo, ne yapıyorsunuz lan? Al şunu, al şunu tik tik, dur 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 tik. Oh, seni öldürdüm ya tik. Hazzım hazeklendi tik. İntikamımı aldım. Oh. Bitti abi, bitti ya. Direnmeyin abi ya. Kral Lou var karşınızda babacım ya. Direnmeyin. Al şunu da. Of, yapıştır. Direkt hemen öbürüne. Direkt hemen öbürüne. Beklemiyoruz abi, direkt. Biraz daha deneyeceğim. Hoşuma gitti. Biraz daha deneyeceğim. Biraz da kuşatma oynayalım babacım.
Gee whiz,
Hadi bakayım. Bir şunu atalım. Aa, iyi kaçtı, iyi kaçtı. Edgar çekil şuradan ya velet. Lou. Ya abi şu da öyle bir çekiyor ki. Al şunu. Lan mı dur. Allah kahretmesin seni. Heh. Lou ya Lou. Oğlum kral Lou'yum lan ben. Lan internet bir sal beni be. Oyunun ortasında.
You want
Vur abi vur şu ultiyi salayım şöyle bir. Vur vur bas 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 bas. Kaçma oğlum kaçma kaçma. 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 Edgar gel oğlum. Lan iyi kaçtı. Al şunu vur ona vur vur ona vur. Heh. Lan kaçtı elinden. Aa, lan sana al şunu. Bir de atarız şöyle ultiyi. Boss'u şimdi okşayın orada gençler. Açın. O ilerleyemez oradan. Bas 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 bas. Bak durdurdum onu orada. Bas. Acıma ya internet bir sal. Bas. Yine durduracağım onu dur. Gel bas. Bas bas bas. Vuramayacaksınız oğlum. Bizim makineye vurdurtmayacağım lan. Vur vur vur. Ah %5. Neyse önemli değil. Önemli değil abi, önemli değil. Alacağız bu maçı. Kaçma sana şu aradan bir basayım. Bak aradan da vuruyorum ha. Aradan aradan vuruyorum. Al şunu da. Tamam tamam bitti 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 bitti. Acıtmayacağım gençler. Acıtmayacağım, bitti, direnmeyin bitti. Hadi geçti abi, hadi geçti hadi. Vur şunu. Ulan aradan Allah kahretsin seni. Allah'ım ya. Hadi bakalım. Boss çıktı. Üçüncü boss'u biz çıkardık. Ne yapacaksınız? He? Ne yapacaksınız? Çekil boss'un önünden oğlum. Al şu ultiyi. Vur abi vur vur vur. Vur hücum vur. Oh vur. Vur abi vur. Ulan boss öldü. İntihar saldırısı. Yapıştır. Allah'ına kurban Allah. <laughs> Ya halen daha direniyorlar oğlum. Oyun bitti la. Bitti lan. Neye direniyoruz? Oyun bitti la. Direnmeyin abi. Hemen bir oyun daha atacağım abi. Çok güzel bir oyun daha atacağım. Heyecanlandım ya bir şey. Hemen üçüncü oyuna geçelim abi. Bu sefer de hesaplaşma oynuyorum. Baba hesaplaşma.
Hadi bakayım. Lan oğlum at uzaktan uzaktan atıp durma. Lan canım gitti. Lan internet. Edgar yapıştır oğlum. Geliyorum yiğidim. Al sana Poco. Aslanım benim. Edgar da çok iyi suikastçı. Yani ani saldırıları var. Çok iyi oyuncu yani. Evet. Edgar aslanım benim. Saldır. Aa ne çabuk geldi lan. Bas bas bas. Alacağız oğlum. Bu maçı alacağız. Direnmeyin. Dur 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 dur. Lu lu. Aslanım Edgar. Edgar tek başına yedi hepsini bitirdi. Lan bana bırakmadı bir şey ya. <laughs> Çok iyi ya. Çok iyi. Ben çok beğendim. Kanalıma abone olup arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bildirimlerinizi de açın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.